Lina Kids kanalına hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Evet, biz Lina'ya Xiaomi'nin scooter'ını aldık. İlk defa dışarıya çıkıp deneyeceğiz. Lina, hadi gel scooter'ını deneyelim. Evet, köpek dışkılarını yerde bırakmayınız. Evet, çok doğru. Gel bakalım Lina, hadi scooter'ını deneyelim. Evet, biz bugün ilk defa scooter'ı dışarıya çıkarttık ve ilk defa deneyeceğiz. Hadi bin bakalım Lina, sür. <laughs> İlk olduğu için tam süremiyor daha. Evet aşkım. O çöp, bunu sonra çöpe atacağız. O yüzden böyle koydum. Hadi sür. Aferin. Hop. Ay. Aferin sana Lina. Ay. Evet. Scooter'ımızın boyu üç kademeli olarak ayarlanabiliyor. En kısa, orta, şu an ortada ve uzun. Burada da frenimiz var. Ayağımızın kaymaması için tırtıklı taban yapmışlar. Evet, burada sağ ve sola bu şekilde gidiyoruz. Böyle sağ, böyle de sol. Hadi binelim mi scooter'a? Lina. Hadi scooter'a binmek istemiyor musun aşkım?